Öztürk İnşaat Soru Cevap programını sunar. Kentler gerek kentsel gelişim sürecine özgü sanayileşme, göç gibi nedenlerle gerekse savaş, afetler gibi olağan dışı nedenlerle dönüşüme uğramaktadır. Bu tür nedenler sonucunda kentsel dönüşüme konu olan binalarda inşaat sürecine başlanmadan önce atılması gereken bazı yasal adımlar vardır.
Yeni yönetmeliklere göre bir bina yapılmadan önce zemin değerlerine ulaşmamız gerekiyor. Zemin değerlerine nasıl ulaşabiliriz? Zemin değerlerine bölgedeki çalışan zemin etüt firmalarıyla bölgedeki yapacağımız arazinin üzerinde sondajlar sonucunda çıkan numuneleri testlere tabi tutularaktan zemin durumunu öğrenmiş oluyoruz. Buna göre imalat sürecimizi başlatıyoruz.
Kentsel dönüşüm sürecinin başlaması için ilk olarak riskli yapı tespiti talebinde bulunulması gerekir.
Kentsel dönüşüm üzerinde binaların yenilenebilmesi için en az bir kişinin başvurusuyla bu süreci başlatmaktayız. Bu sürecin devamıyla ilgili de elli artı bir salt çoğunluk sağlandıktan sonra yeni firmamızla anlaşmayı sağlayıp ruhsatlandırma sürecine geçebiliriz.
İnşaat yapım süreçleriyle ilgili tüm kontroller ilgili yapı denetim şirketi personeli tarafından yapılır.
Bir inşaata başlarken yapı denetim hafriyat aşamasında dahil oluyor. İnşaatın anahtar teslim sonrasında iskan kısmına kadar sürecin içerisinde oluyor. Denetleyici merkezimiz olaraktan değerlendirebiliriz bu konuyu. Yapı denetim firmaları, inşaat firmalarının burada yaptığı imalatın doğru veya yanlış olduğunu anlık takibini sağladığı için finalde sağlıklı, düzgün bir yapıya kavuşmuş oluyoruz. Mevcut maliklerin kentsel dönüşüm süresinde kişisel, bireysel düşüncelerden çıkmaları gerekiyor. Ortak paydalarda buluşarak mevcut alanın dönüşümüyle ilgili bir metrekare, beş metrekare pazarlıklarını bırakıp sağlam, sağlıklı bir yapıya geçiş yapmalarıyla ilgili ellerinden gelenleri yapıp inşaat firmasıyla ilerlemeleri gerekir. İnşaat firmalarını seçerken vatandaşın daha önceki uygulamış olduğu projelerden yola çıkabilirler. İlgili bölgelerdeki ilçe belediyelerinden bunlarla ilgili bilgi alabilirler. Mevcut eski yapılarını anahtar teslimleriyle ilgili herhangi bir eksikliği, kusuru, bir şeyleri var mıdır öğrenebilirler.
Öztürk İnşaat Soru Cevap programını sundu.